Yani bu hani lokal bir sürekli üreticinin yaşadığı sorun ve sıkıntıları doğru bir üslupla konuşacağız, yapacağız. Yani önemli Türkiye'nin genel anlamda bir ihracattı maalesef. Tabii ithalatçı Vali Bey'in başkanlığında saat 14'te valilikte bir toplantı yaptık. Dün akşam saatlerinde başlayan yoğun kar yağışıyla beraber gecenin ilerleyen saatinde gerçekleşen don hadisesini şimdi sahada aslında bahçelerimizde yerinde inceliyoruz. Tabii gördüğümüz tablo gerçekten çok vahim. Anladığımız kadarıyla bu don bölgesel anlamda da Türkiye'nin belirli bölgelerinde çok ciddi anlamda zararlara yol açmış. Malatya biliyorsunuz ekonomik anlamda kayısıdan her yıl 100 bin ton ihracatla beraber 500 milyon doların üzerinde de bir gelir elde ediyordu. Ki bu yılki hedefimiz 750 milyon dolardı. Ama tabii bu gerçekleşen soğuk hava ve donla beraber mahsulümüzün tamamını kaybettik. Burada bizi endişeye sevk eden birçok soru işareti var. Pazar kayıplarıyla ilgili zaten zaman zaman konuşuyorduk. Üreticinin yaşadığı problemler ve sorunları her fırsatta dile getiriyoruz. Üretim maliyetlerinin artışını konuşuyorduk. Üretici bazı bölgelerde son 3 yıldır aslında mahsul alamıyor. Yani bu iklim değişikliğinden kaynaklanan bir takım sıkıntılardan dolayı fizyolojik sebepler, sağanak yağmur geçişleri, sağanak dolu geçişlerinde ciddi anlamda lokal zararlar oluyordu ama bugün yaşadığımız şey gerçekten bir doğal afet diye tabir edebileceğimiz, bu bir tarımda yaşadığımız bir doğal afet.
Mutlaka Tarım Bakanlığı da zaten şu anda bölgesel anlamda her yerde bir çalışma yapıyordur. Tarım İl Müdürlüğümüz de şu anda sahada. Biz de şu anda bahçelerimizi özellikle geziyoruz, yerinde görüyoruz. Meyvenin hangi durumda olduğunu, ağacın aslında uğradığı zararda. Çünkü ağacın da şu anda meyvenin dışında uğradığı bir zarar söz konusu. Bunları yerinde tespit ediyoruz. Öğleden sonra da Sayın Valimizin başkanlığında koordinasyon toplantısında da bunu konuşacağız. Yeni bir yol haritasıyla da özellikle üreticinin zararlarının tanzimi, bundan sonra ağaçların bakımıyla ilgili veya şehrin bu saatten sonra en büyük ekonomik geliri olan bu 500 milyon dolardan mahrum olacağı için neler yapılabileceğini hep beraber konuşacağız, tartışacağız ve bir yol haritası ortaya çıkacağız. Ama çok net ifade ediyorum, Malatya'da tablo çok kötü. Herhangi bir lokal krizden bahsetmiyoruz. Tamamen genel anlamda Malatya'da her yıl elde ettiğimiz belki 100 bin ton üzerindeki kuru kayısı, belki 500 bin tonun üzerinde elde ettiğimiz yaş kayısıyı maalesef kaybettik. İfade ettik. Buğday ve arpanın haricinde de Malatya'daki bütün tarım ürünlerinin zarara uğradığını hep beraber görüyoruz. Hala kayısı bahçelerimizde 15 santime yakın şu anda kar var. Erimiş değil. Öğlen saatleri olmasına rağmen hala soğuk hava devam ediyor. Büyük ihtimalle bu gece de ciddi bir yine soğuk havayla da karşı karşıyayız.